Alo Yeşim.
Defne, abim dağ evine gidiyor.
Ne yapayım? Ya Yeşim, beni gecenin birinde bunun için mi arıyorsun?
Ay salakçım, sence yaptığımız plan için en uygun yer dağ evi değil mi yani? Orada böyle yalnızsınız, böyle romantik romantik. Hem sen de sizi oraya hapsetmenin bir yolunu da bulursun, değil mi?
Aa, bulurum tabii ya. Bulmaz mıyım kızım? Bulurum. Ben uyku sersem benim kafa gitti. <laughs> Bulurum tabii. Tamam o zaman ben hadi yola çıkayım baba. Çıkayım. Ya. Bekle beni Yalın Aras. Nasıl ayrılınmazmış gör. Hadi bakalım be. Sen mi ben mi?
Vay be! Ya sonunda kutsal sığınağı gördüğüme inanamıyorum lan.
Hala kutsal olsaydı göremezdin. Hadi yürü.
Ay çok heyecanlı.
Ben tek başıma açacağım hediyeyi.
Ama
Ben sana gel demedim. Sen peşime takıldın.
ne yani, ben şimdi hiç mi görmeyeceğim hediyeyi?
Ben sana böyle bir söz verdim mi Aslı?
Oğlum ben çatlarım lan.
Tamam tamam şaka. Bir müsaade et. Ben bir tek başıma açayım. Sonra sana gösteririm, tamam mı?
Hı, tamam. En azından ne olduğunu görseydim.
Manyak. Uçak da almamış, uzay mekiği almış. Var ya. İyi ki tam şu anda yanımda değilsin. Yoksa bu kafayla seni affederdim.
Defne?
Günaydın Kalas'cığım.
Defne, burada ne yapıyorsun?
Hep sen mi benimle uyumaya geleceksin? Bu sefer de ben seninle uyumaya geleyim dedim. Hı?
Defne, biz ayrıldık.
Yalın, biz ayrılmadık.
Sen benim yöntemimi bana mı satıyorsun?
Evet. Sen yaptın, ben niye yapmayayım?
O yöntem bu durumda işlemez yalnız.
Niye işlemezmiş?
Çünkü uzun zamandır kabul etmek istemediğim bir şey anladım.
Neyi anladın?
Özetle senin uslanmaz bir yalancı olduğunu anladım.
Hayır Yalın, öyle değil. Bak o kadar basit değil. Bir dinlesen.
Neyi dinleyeceğim ya? Nesi basit değil? Gayet basit. Sıfır saygı, 1 milyon yalan. Benim böyle biriyle işim olmaz. Bu biz ayrılmadık numaraları falan da işlemez. Biz ayrıldık. Bu iş bitti. Ben sana bunu daha nasıl anlatayım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.